Sevgili dostlar, geçen gün e, bu başından hiç ayrılmadığımız sosyal medyadan e, çok güzel bir metiye aldım. E, bana bu metiyeyi gönderen Mezre seksen iki mezunları grubu e, teşekkür etmişler. E, gerçekten ilaç gibi oldu Gakkom, bizleri güldürdün diye. E, tabii ki biz de sanatçılar olarak, hele komedyensen, e, ülkemizin insanının zor günler geçirdiği bu günlerde hiç değilse o asık suratlara bir nebze de olsa bir tebessüm indirmenin peşindeyiz. Pozitif düşünmelerini sağlamak zorundayız. Çünkü hakikaten zor günlerden geçiyoruz. E böyle yeri gelmişken de anladım. Yani ben de televizyon başına hiç ayrılmayayım. Bu virüs müdür, turist midir, ne zaman gidecek diye. Ya arkadaş, o televizyonların sol köşesinde bir yazı dikkatinizi çekti mi? Biz bize yeteriz Türkiye'm. Evet. Biz bize yeterik Türkiye'm. Allah başka bela vermese biz bize yeterik ya. Ya o adamlar atını itini nallamış. Yani gecesini gündüzüne katmış. Seferber olmuşlar. Bizleri iyileştireler. Bu lanet olası virüsü bu ülkeden göndereler diye el birliği yapmışlar. Biz rahat durmuyor ya. Yani millet dışarı çıkmayın diye ikaz edip biz içeriye gitmemek için inat ettik ya. Hani dediniz ya bu hafta sonu gelse evden hiç çıkmayacağım, öyle bir yatacağım, öyle bir yuklayacağım, öyle bir yorulmuşum. Ha ben deyim ki kardeş bir senelik izine çıkam, böyle bir ay düşem yatam, hiç evden çıkmayam. E hadi bak, o da bir sebep. Düş yat ya. Ya dışarı çıkma, düş yat ya. Hakikaten boşuna dememişler. Bu trafik kuralları, işte veciz sözler, atasözleri, ne bileyim önemli buluşlar, yani uzun deneyimler sonucu bulunmuştur ya da elde edilmiştir diye, hakikaten öyle ya. Bu da çok güzel bulunmuş. Biz bize yeterik Türkiye. Maalesef insanlarımızın bazıları ekisler ya. Elde avuçta durmuyorlar ya. Elini bağlasan ayakları durmuyor, ayaklarını bağlasan ağızları durmuyor, ağızlarını bağlasan gö- aşağı ağızları durmuyor ya. Hakikaten maalesef bazılarımız böyle ya. Ya rahat durun, rahat. Gidecek. Allah'ın izniyle gidecek ya. Bak doktorlar sıktı dişini, bitirecek işini. Heh. Hepinize iyi günler. Allah'a emanet olun. Sağlıklı günler dileyim.